Futbol Plus ekranından herkese merhaba. Bugün Sercan Kenanoğlu ile birlikte Fenerbahçe'deki sıcak gelişmeleri konuşuyor olacağız. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, Szymański ile başlayabiliriz istersen. Szymański'ye teklifler olduğu konuşuluyor. Bu teklifler ne kadar ciddi? Yani olası bir ayrılık durumunda, e, oraya bir isim düşünülüyor mu? Kim düşünülüyor vesaire bilgilendirebilirsen seviniriz.
Şimdi devre arası transfer döneminden beri e, aslında Szymański'ye gelen teklifler herkesin malumu. Burada e, Premier Lig'den önemli takımların Szymański ile ilgilendiğini biliyorduk. E, ilgilendiğinden dolayı hatta maçlarına bazı menajerlerin geldiğini de biliyorduk. E, hal böyleyken Szymański'yi elde tutmak gerçekten Fenerbahçe açısından oldukça zor olacak sezon sonu için ki Fenerbahçe'de aslında planlamasını Szymański'nin gidişine göre yapıyor. E, burada yirmi beş milyon euro üstünde bir bedelle büyük ihtimalle Szymański ile yollar ayrılacak. Burada Szymański'nin adresi hangi takım olacak? Bu çok kritik. E, Bayer Leverkusen e, Bundesliga'nın son şampiyonu e, Szymański ile ilgileniyor. Premier Lig'den Manchester United dahil olmak üzere Tottenham gibi takımlar oyuncuyla ilgileniyor. E, dediğim gibi büyük takımların ilgisini çekmeyi başardı ve e, büyük ihtimalle sezon sonu bu takımlardan birine transfer olacak Szymański. Tabii ki de Szymański'nin gidişiyle on numarada bir e, arayış Fenerbahçe'de muhakkak olacaktır. Burada da gündeme Puertas ismi geliyor. E, herkesin malumu Puertas Union eski maçlarında Fenerbahçe'ye karşı forma giymişti. Oldukça da etkili e, bir maç maçlar çıkartmıştı. Özellikle ilk maç gerçekten de çok daha iyiydi Puertas. E, Belçika Ligi'nde bu sezon kırk sekiz maçta dokuz gol yirmi asisti var. Tam olarak bir on numara. E, Fenerbahçe taraftarının da aslında uzun yıllardır e, aradığı on numara tarzı bana kalırsa. Çünkü ayağı çok temiz, çok kolay rakip geçebiliyor, adam eksiltebiliyor. E, asist özelliğine bakıyoruz. Asist özelliği de çok yüksek. Gol pozisyonu yaratabiliyor. E, arkadaşlarına e, gol de atabiliyor. E, tam olarak bir on numara özelliğinde her şey olan bir oyuncu. Tabii burada bir dezavantaj var bana kalırsa. Bu da oyuncunun piyasasının e, oldukça yüksek olması Avrupa'da büyük takımların ilgisini çekti. E, kulübü de e, on beş milyon euro bandında bir teklif bekliyor. Fenerbahçe açıkçası bu transfer için on milyon, on iki milyon euro e, bir bütçe ayırdı ama e, burada Szymański'nin yirmi beş otuz milyon euroya gittiğini varsayarsak böyle bir senaryoda bence on beş milyon euro Puertas gibi yetenekli bir oyuncu için e, gayet makul bir rakam olur. E, on numara için, Szymański için şu anlık diyebileceğim şeyler bu kadar canım.
Teşekkür ediyorum. Ben Ferdi Kadıoğlu'nu da sormak istiyorum. Kadıoğlu ile ilgili bir gelişme var mı? Takımda kalacak mı?
Şimdi Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'nin her şeyi desek yeridir. E, çünkü on sekiz yaşında bu kulübe geldi ve şu an yirmi üç yaşında. E, ilk geldiği sezonu hatırlıyorum. O cılız çocuk şu an futboluyla, fiziğiyle, takıma katkısıyla, sahadaki duruşuyla tam anlamıyla ben oldum diyen bir Ferdi Kadıoğlu var. E, Fenerbahçe'nin son iki sezondur her şeyi oldu. E, normalde kariyerine aslında on numarada, merkez orta saha ve on numarada başlayan Ferdi, Fenerbahçe'de kanatta oynadı ama Vitor Pereira'nın onu sağ bekte oynatmasıyla bir anda sağ beke evrildi. Sonra da bu sezon sol beke evrildi. Gerçekten de tam bir joker. Sahada nerede görev verirseniz verin en iyisini yapıyor ve o bölgenin en iyisi oluyor. Bugün Ferdi sağ bekte oynasa bence ligin en iyi sağ bekidir. Sol bekte oynarsa ligin en iyi sol bekidir. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Modern futbola çok uyan bir futbolcu Ferdi. Bu da tabii ki de Avrupa'daki takımların e, radarına girmesine vesile oldu. Uzun zamandır Ferdi Kadıoğlu büyük takımların zaten listesindeydi. E, Manchester City'sinden tutun Napoli'sine kadar, Atletico Madrid'ine kadar bütün takımlar, büyük takımların çoğu Ferdi ile zaten ilgileniyordu. O listelerinde, ağlarında olan bir futbolcuydu. Gelelim Sadet'e. E, Ferdi'yi tutmak artık çok zor. E, Ferdi Kadıoğlu bence rekor bir bedelle yurt dışına transfer olacak. Türkiye'yi Fenerbahçe yurt dışında temsil edecek gibi duruyor. Burada Fenerbahçe'nin e, en önemli kritik noktası şu. Ferdi'den sonra ne olacak? Burada Oosterwolde e, sol bekte Ferdi'nin boşluğunu doldurabilir mi? Bu çok soru işareti. Bence e, Oosterwolde tam bir e, sol stoper oldu. Ben bek performansını beğenmiyorum ama e, çok kaliteli bir sol stoper olduğunu düşünüyorum Oosterwolde'nin. Burada da dediğim gibi Fenerbahçe Ferdi'nin yokluğunda e, B planı hazır. Bu da Barcelona'dan Marcos Alonso. E, hepimizin bildiği bir oyuncu, otuz üç yaşında. E, her ne kadar bu sezon sakatlıklardan dolayı e, çok fazla maça çıkmasa da oyuncu kalitesiyle, kumaşıyla, tecrübesiyle Fenerbahçe'ye güç katar. Ama tabii ki de Ferdi'nin boşluğunu doldurmaz. Bu da bir gerçek. E, stil olarak da daha farklı oyuncular zaten. E, Fenerbahçe Marcos Alonso'yu ilgileniyor. Oyuncunun e, menajeriyle temas halinde. Oyuncunun da sözleşmesinin e, bu sezon biteceğini söyleyelim. Burada tabii ki de bir imza parası isteyeceklerdir. E, Fenerbahçe bu transferi bence tahminimce isterse bitirir. Ama tabii Ferdi'nin gidişinin ardından işte bir taraftarda da bir baskı oluşur yani. Ferdi Kadıoğlu gidiyor, Marcos Alonso geliyor. Bence taraftar da teknik heyet de bunu istemez. Ee, burada daha genç, daha dinamik, Ferdi'nin boşluğunu doldurabilecek, onun saha içerisinde verici, verimi verebilecek bir oyuncuya yönelirse Fenerbahçe için daha mantıklı olur. Ben Marcos Alonso isminin listede olduğunu biliyorum ama umarım bu transfer olmaz. Fenerbahçe'ye bence daha iyileri lazım.
Peki Sercan, Fenerbahçe'de orta sahaya takviye yapılacak mı?
Şimdi orta saha kesin olarak takviye yapılacak. Yaz transfer döneminde de, devre arası transfer döneminde de Fenerbahçe'nin gündemini oldukça meşgul etmişti bu orta saha transferi. İşte altı numara ve sekiz. Fred geldi. Evet, harika bir oyuncu, müthiş bir oyuncu ama sakatlık problemleri yaşadı ki kariyerinde aslında çok fazla sakatlık problemi yaşamayan bir Fred vardı. Fenerbahçe'de maalesef bu sorunu yaşadı. E, Krunic alındı. Performansı son haftalarda evet biraz düzelse de bekleneni veremedi. E, İsmail'in gitme durumu varken, Szymański'nin gitme durumu varken Fenerbahçe'ye muhakkak orta saha e, transferi yapılacak. Burada da gündeme Mainz'da forma giyen e, Barreiro geldi. yirmi dört yaşında bir oyuncu. Gerçekten de çift yönlü, e, box to box dediğimiz tarzda bir oyuncu. E, sözleşmesi de sezon sonu bitiyor. Fark ettiysen e, Fenerbahçe'deki listedeki isimlerin çoğu sözleşmesi bitecek oyuncular, free oyuncular. Fenerbahçe buraya bir yüklenmiş durumda. Oradan fırsat kovalıyor. Bu oyuncu dediğim gibi gerçekten de e, genç, potansiyelli, e, Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Ben Fred'i de yedekleyebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Oyuncuyla Galatasaray'da ilgileniyor. Galatasaray'da ciddi bir şekilde oyuncuyla e, ve menajeriyle temas halinde. Burada kıyasıya bir rekabet göreceğiz gibi gözüküyor. Onun dışında Thomas Partey ismi yine Fenerbahçe'nin gündemine muhakkak gelecektir. Ki zaten gündemde olan bir oyuncu. Görüşmeler e, ligin bitimiyle daha da hızlanacaktır. Belki de e, bir iki hafta içinde Partey'de açıklanabilir. Bunu e, söylemekte fayda var. Bu ismi de e, Futbol Plus ekranlarında sık sık söyledim. E, Thomas Partey de sezon sonu Fenerbahçe'ye çok yakın. Bunu da ekleyeyim.
Teşekkür, teşekkür ediyorum e, Sercan. Ben son olarak Edin Dzeko'yu sormak istiyorum. Sonra da yavaş yavaş yayını sonlandırabiliriz. Dzeko da biliyorsun ki e, gelecek sezon artık daha da yaşlanmış olacak. E, sence yani Dzeko kalibresinde biri gelir mi?
Şimdi Edin Dzeko otuz yedi yaşında. Hatta otuz sekiz mi oldu son? Hatırlamıyorum ama yani önümüzdeki sezon otuz dokuz olacak. Evet, çok kaliteli. Evet, Fenerbahçe'yi hem saha içindeki performansıyla hem liderliğiyle çok şey katıyor.
E, bu sezon Fenerbahçe şampiyon olacaksa Dzeko ile birlikte olacak. Dzeko'nun katkılarıyla olacak. Evet, tüm bunları evet ama sezon sonu için bence Dzeko'nun ilerisinde e, daha iyi bir forvet oyuncusuna, hücum oyuncusuna ihtiyaç var. Nedenini söylemek gerekirse şu. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne giderse Fenerbahçe uzun yıllar sonra gitmiş olacak. Burada iddialı bir takım kurmak e, bütün başkan adaylarının e, kesinlikle ama kesinlikle ilk önceliği. Burada ben Fenerbahçe'nin şu anki yönetiminden bahsediyorum. Bir isimle e, görüşme halinde, e, temas halinde. Bu isim de Lacazette. Bildiğiniz gibi e, Fransız oyuncu e, gerçekten de dünyanın en iyi forvetleri arasında gösteriliyordu. E, sonra bir form düşüklüğü yaşadı. Tekrardan bu sezon Lyon'da e, eski performansını e, bize andıran e, dakikalar izlettirdi. Bakıyorum istatistiğine, yirmi dokuz maçta on sekiz gol, üç asist yapmış. E, Lig birde Fransa'da. Yine eski günlerinde e, olan bir Lacazette görüyoruz. Burada sezon sonu için e, Lacazette'le ilgili gelişmeler yaşanabilir. E, bunu eklemek istiyorum. Onun dışında ileriki günlerde e, yeni transfer haberleri çıkınca, yeni duyumlar gelince yine Futbol Plus ekranlarında e, sizlere bunları aktaracağız.
Bizlere aktardıkların için teşekkürler Sercan. Değerli futbol severler, gün içerisinde gelişmeler oldukça sizleri bilgilendiriyor olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.